Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere Türk kahvesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Malum bilmeyenlerimiz olabilir, gayet normal. Dilerseniz hemen yapım aşamasına geçelim. İlk olarak cezvemize tepeleme doldurmuş olduğumuz 2 tatlı kaşığı Türk kahvemizi bırakıyoruz. Küçük bir dipnotla geçmek istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Cezvemize Türk kahvesini bıraktıktan sonra hemen ardından bir tatlı kaşığı tepeleme şeker ekliyoruz. Ben orta şekerli Türk kahvesi yaptım. Siz dilerseniz şeker de bırakmayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı Türk kahvesine bir fincan su ekliyoruz. Benim ölçüm bu şekilde. Hemen suyumuzu da ekledikten sonra kaşıkla hızlıca karıştırıyoruz. Şekerimiz ve kahvemiz eriyene dek. Bu önemli. Bu aşamada karıştırmamız mutlaka gerekiyor. Arkadaşlar ocağımıza aldıktan sonra kesinlikle karıştırmıyoruz hiçbir şekilde. Köpüklendiği vakit altını kapatıp fincanlarımıza ekliyoruz. Hemen ocağımıza cezvemizi alalım. Ocağımızın en alt gözüne ve en düşük ısıya getiriyoruz. Bu da çok önemli. Yüksek ısıda olduğu vakit kahve hızlıca kaynar, tanecikleri patlar ve acımtırak bir tat oluşur. Şu an cezvemiz ocağımızın üzerinde ve ısısı en alt seviyede. Kesinlikle karıştırmıyoruz. Hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz ve kaynayıp köpüklenmesini bekliyoruz. Evet, kahvemiz kaynadı, köpüklendi. Şimdi fincanlarımıza doldurup servis edeceğiz. Köpüğü görüyorsunuz. Hemen fincanlarımıza dolduruyoruz. Bol köpüklü. Evet arkadaşlar, kahvemizin yapım aşaması bitti. Umarım denersiniz ve güzel sonuçlar elde edersiniz. Türk kahvesi lokumsuz olmaz. Hemen lokumlarını da bıraktık. Bir başka tarifte buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın lütfen.